Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası 2015'e oldukça hızlı başladı. 8-9 Ocak tarihlerinde Manavgat Belediyesi İşbirliği, turizm dernekleri ve sivil toplum kuruluşlarının katkılarıyla "Ne varsa Manavgat'ta var" sloganıyla Manavgat firmalarını turizm sektörüyle bir araya getirerek Manavgat'ta bir ilke imza attı. Açılışta konuşan MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş, hedeflerinin gelecek yıl fuar açmak olduğunu söyledi. Manavgat Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Ne Varsa Manavgat'ta Var etkinliği 2 gün sürdü, binlerce ziyaretçinin akınına uğradı. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetimi Organize Sanayi Bölgesi çalışmalarına yeniden start verdi. Konuyla ilgili olarak Antalya Valisi Muammer Türker ve Antalya Orman Bölge Müdürü Mustafa Türk'ü ziyaret etti. MATSO yönetimi ziyarette Vali Türker ve Antalya Orman Bölge Müdürü Türk'e Manavgat'ın yöresel ürünlerinden oluşan bir hediye paketi sundu. AK Parti Antalya Milletvekili Sadık Badak ve Manavgat İlçe Yönetimi MATSO'yu ziyaret ederek Turizm Fakültesi için bakanlıktan onay çıktığı müjdesini verdi. Başkan Boztaş, AK Parti Antalya Milletvekili Sadık Badak'a Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'ndan Turizm Fakültesi inşaatı yapımı için izin alınması ve MATSO'nun ihtiyat hesaplarındaki parasının Turizm Fakültesi inşaatı yapımı için harcanması konusunda verdiği destek için teşekkür ederken, AK Parti Antalya Milletvekili Sadık Badak ise MATSO'nun kendi bölgesinde yaptığı çalışmaları örnek çalışmalar olarak gördüklerini kaydetti. AK Parti İlçe Başkanı Hasan Öz ise MATSO'nun ilçe için birçok çalışmaya imza attığını hatırlatarak son yapılan Ne Varsa Manavgat'ta Var organizasyonunun da ilçe ticaret ve ekonomisinin kalkınması için önemli olduğunu ifade etti. Akdeniz Üniversitesi Manavgat Meslek Yüksekokulu Müdürü Hacer Bakır Sert ve Manavgat Yaşam ve Kültür Derneği Yönetimi Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Boztaş'ı makamında ziyaret ederek teşekkür plaketi takdim ettiler. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Girişimcilik Akademisi tarafından üyelerin satışta başarı oranını artırmak amacıyla 2015 yılının ilk etkin satış stratejileri eğitimi düzenlendi. 3 gün süren ve 30 kişinin katıldığı eğitimi tamamlayanlara MATSO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Şükrü Arslan tarafından belgeleri verildi.
Mart ayında Belçika'da gerçekleştirilecek olan fuar öncesinde Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası üyelerinin katılımı ile gayrimenkul ve inşaat sektörü ile ilgili yurt içi ve yurt dışında gerçekleştirilecek pazarlama ve izlenecek stratejiler için toplantı düzenlendi. Toplantıda konuşan Başkan Boztaş, oda olarak göreve gelmelerinin ardından birçok çalışmaya imza attıklarını söyledi. Yaptıkları çalışmalardan birinin de üyeleri yurt içi ve dışında gerçekleşecek fuarlara katılmalarını organize etmek olduğunu kaydeden Boztaş, yapılacak olan çalışmalarda üyelerin görüş ve düşüncelerini alarak yol haritası çizdiklerini belirtti. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası 22-25 Ocak tarihleri arasında İstanbul TÜYAP'ta düzenlenen EMITT Turizm Fuarı'nda açtığı Manavgat standında ilçe ve bölgenin tanıtımını gerçekleştirdi. 71 ülke ve 4500'ü aşkın kurum, kuruluş ve beldenin katılımıyla gerçekleşen fuara MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hüseyin Güneş, Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Ergen, Aykut Karasoy, Halit Torun ve Hakan Akar katıldı. 4 gün boyunca MATSO standında görevli personel tarafından ilçenin tanıtımına yönelik ziyaretçilere Manavgat'ı tanıtan neşeli haritalar, tanıtım kitapçıkları, broşür ve tanıtım CD'leri dağıtıldı. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş, 4-8 Mart tarihlerinde gerçekleşecek olan ITB Berlin Turizm Fuarı'nda bölge tanıtımını yapmak için oda olarak stand açacaklarını belirterek hazırlıkların sürdüğünü söyledi. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın faaliyetleri Ocak ayında da yerel ve ulusal basın tarafından yakından takip edildi.